İzmir'de on üç yaşındaki çocuk AIDS'ten öldü. on beş on dokuz yaşta H I V alarmı. on üç yaşındaki bir çocuğun AIDS'ten ölümü tehlikeyi göz önüne serdi. İstanbul Tıp Fakültesi'nde yüz çocuğun H I V nedeniyle tedavi gördüğü belirtilirken uzmanlar, vakalarda en çok artış yirmi beş otuz beş yaş grubunda ancak onları on beş on dokuz yaş aralığı takip ediyor, dedi. İzmir'de kemik erimesi şüphesiyle Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tedavi altına alınan on üç yaşındaki kız çocuğu AIDS çıktı. Son evrede hastaneye yatırılan çocuk kurtarılamadı. Çocuğun H I V pozitif olması da AIDS'ten ölümü de soruşturma konusu. iki bin yirmi bir yılında geçirdiği bademcik ameliyatı öncesinde yapılan testlerde çocuğun H I V testi negatif çıkmıştı. Ancak ne olduysa son üç yıl içinde oldu. Uzmanlar hastalığın cinsel yolla bulaşma ihtimalinin üzerinde duruyor. Dolayısıyla istismar, hatta aile içi istismar soruşturmaya konu olan olasılıklar dahilinde. Bu vakada çocuğun babasının H I V pozitif olduğu, annesinin olmadığı tespit edildi. Yani doğumla bulaşma söz konusu değil. Sağlık Bakanlığı ise çocuğun psikiyatri görüşmesinde istismar bulgusuna rastlanmadığını açıkladı. Konuyla ilgili detaylı soruşturma yürütülüyor. Sağlık Bakanlığı iki bin yirmi üç yılında iki yeni çocuk H I V vakasının kayıtlara geçtiğini belirtti. Türkiye'de çocuk H I V vakalarının takip edildiği merkezlerden İstanbul Tıp Fakültesi'nde iki bin yılından beri yüz H I V pozitif çocuk takip ediliyor. Çocukların seksenine doğumda, yirmisine ise cinsel yolla virüsün bulaştığı tespit edildi. İstanbul Tıp Fakültesi Çocuk Enfeksiyonu Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ayper Somer, bizim eski yıllarda böyle vakalarımız tek tüktü ama son beş altı yıldır bu vakalarda artış oldu dedi. yüz vakanın yirmisinin cinsel yolla bulaşan vaka olduğunu belirten Somer, şu ana kadar beş vakanın hayatını kaybettiğini söyledi. Çocuklarda H I V'in nedeni anne değilse cinsel yolla bulaşma söz konusu. Bu da bazen küçük yaşta cinsel birliktelik, bazen de istismar anlamına geliyor. Bu nedenle her bir çocuk H I V vakası adli olarak da araştırılıyor. Türkiye'de bilinen, teşhis koyulan iki yüz elliye yakın H I V pozitif çocuk var. Aileleri uyaran Somer, çocuklarının özel yaşamlarını takip etmeleri, güvenli ilişki konusunda onların bilgilendirilmesi gerekiyor diye konuştu. Tedaviler sayesinde son yıllarda anneden bebeğe bulaşma engellenebiliyor. İstanbul Tıp Fakültesi'nde annesi H I V pozitifken sağlıklı dünyaya gelen iki yüze yakın çocuk takip ediliyor.
Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü verilerine göre Türkiye'de bin dokuz yüz seksen beş yılından sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihine kadar doğrulama testi pozitif tespit edilerek bildirimi yapılan otuz bin dört yüz otuz yedi H I V pozitif kişi ve iki bin iki yüz doksan beş AIDS vakası bulunuyor. bir Ocak iki bin yirmi üç sekiz Kasım iki bin yirmi üç tarihlerinde ise bin altı yüz yetmiş yedi H I V pozitif ve elli bir AIDS vakası olmak üzere toplam bin yedi yüz yirmi sekiz vaka tespit edildi. iki bin yirmi üç yılında bildirimi yapılan vakaların yüzde seksen dört nokta ikisi erkek, yüzde on beş nokta altısı ise kadın. Yine iki bin yirmi üç yılında vakaların yüzde on bir nokta altısı yabancı uyruklu. iki bin yirmi üç yılında bildirimi yapılan vakalardan yirmi beş yirmi dokuz yaş grubu diğer yaş gruplarına göre daha fazla sayıda bildirildi. Yıllar itibarıyla hastalık trendinde artış izlenmektedir. iki bin on altı yılında H I V pozitif kişi sayısı üç bin iki yüz yirmi iken iki bin yirmi iki yılında beş bin beş yüz doksan bir oldu. Enfeksiyon Hastalıkları Derneği Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, vaka artışına dikkat çekerek şöyle konuştu. iki bin on dörtte yüz elli dört vakaydı. Şimdi iki yüz civarında. Son beş altı yıldır çocuk vakalarda tedrici bir artış var. Yetişkinlerdeki AIDS artışına paralel olarak çocuk vakaları da artıyor. Tanı koymak için şüphelenmek lazım. Şüphelenilmiyor çocuk vakalarda. Onun için test sayısı azalıyor. Önemli olan ailelerin ya da hekimlerin şüphelenip test istemesi. Çünkü AIDS hastalığı bazen çok sinsi seyrediyor ama bağışıklık sisteminin çökmesine bağlı olarak ağır da gelişebiliyor. AIDS ile ilgili eğitim lazım. Ancak beş dakikada baktığınız hastada AIDS düşünüp test yapamazsınız. Bu vakaların iyice değerlendirilmesi lazım ki AIDS'ten şüphelenilsin. Daha fazla test yapılması için sağlık merkezlerinin uyarılması lazım. AIDS tanısı koymak zor değil. Tanının üzerinde durulmalı.